Türkiye konumuna gidiliyor. Türkiye'nin toprakları 36 ila 42 derece kuzey paralelleri ve 26 ila 45 derece doğu meridyenleri arasında yer alır. Doğusu ile batısı arasında 76 dakikalık zaman farkı vardır. Kabaca bir dikdörtgeni andırır ve genişliği 1660 kilometredir. Göller ve adalar dahil kapladığı gerçek alan 814.578 kilometre kare, iz düşüm alanı ise 783,562 kilometre karedir. Bu fark ülkenin engebeli olduğunu gösterir. Çin konumuna gidiliyor. Çin, Asya'nın doğusunda, Uzak Doğu'da, 17 ila 54 derece kuzey enlemleri ve 73 ila 134 derece doğu boylamları arasında konumlanmaktadır. Yüzölçümü 9.596.960 kilometre karedir. Çin Halk Cumhuriyeti, dünya üzerinde en yüksek nüfusa sahip ülkedir. Brezilya konumuna gidiliyor. Brezilya Güney Amerika'nın en büyük ve en kalabalık ülkesidir. Latin Amerika'nın %47,7'sini kaplayan Brezilya, Ekvador ve Şili haricinde Güney Amerika ülkelerinin hepsiyle sınır komşusudur.